Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzeti şahane ve çok hafif, harika bir kedi dilli borcam pastası yapacağız. Bu tarifi hiç tereddüt etmeden mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle tatlımızın muhallebisini hazırlayarak başlayalım. Bunun için uygun bir tencereye 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta ve 3 yemek kaşığı irmiği alıyorum. Daha sonra üzerine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı artı 1 yemek kaşığı şeker ilave ediyorum ve 6 su bardağı da sütüm var. İlk etapta sütten az bir miktar ilave ederek malzemeleri pürüzsüz bir kıvama gelene kadar bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Ve malzemeler güzelce karıştıktan sonra kalan sütün tamamını ilave ediyorum. Ve çırpma teliyle şöyle bir karıştırdıktan sonra muhallebiyi pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Evet, muhallebiyi kısık ateşte sürekli karıştırarak başından hiç ayrılmadan pişirdim. Şimdi altını kapatır kapatmaz içine bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum ve çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra ilk sıcaklığının çıkması için yaklaşık 10-15 dakika daha çırpma teliyle karıştırmaya devam ediyorum ve daha sonra muhallebimiz kullanmak için hazır. Evet, muhallebiyi yaklaşık 10-15 dakika kadar çırpma teliyle karıştırdıktan sonra hiç vakit kaybetmeden görmüş olduğunuz kedi dili bisküvileri soğuk süte batırıp çıkartıyorum ve büyük boy dikdörtgen borcama aynen videoda gördüğünüz gibi diziyorum. Ve bisküvileri dizdikten sonra hazırlamış olduğum muhallebiyi bir kez çırpma teliyle karıştırıp tam yarısını bisküvilerin üzerine döküyorum ve bir kaşıkla yayarak düzeltiyorum. Ve muhallebinin üzerine aynı şekilde yine kedi dili bisküvileri sütle ıslatarak diziyorum.
Ve ikinci kat bisküvileri de dizdikten sonra kalan muhallebinin tamamını üzerine boşaltıyorum ve yine bir kaşıkla eşit bir şekilde yayarak düzeltiyorum. Ve muhallebisini güzelce düzelttikten sonra borcamı şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, tatlımız bir kenarda beklerken biz de meyveli sosu için küçük bir sos tenceresine 2 paket hazır orman meyveli sosu alıyorum ve üzerine 1 dolu yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum. 2 su bardağı da suyum var. İlk etapta 1 bardak suyu ilave ediyorum. İkinci bardağı da yanıma alıyorum ve şimdi malzemeleri bir çırpma teliyle pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. Ve malzemeler iyice karıştıktan sonra ikinci bardak suyu da ilave ediyorum. Ve şöyle bir karıştırdıktan sonra pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Evet, sosu kısık ateşte başından hiç ayrılmadan ve sürekli karıştırarak pişirdim. Şimdi sosu hiç soğutmadan kenarda bekleyen tatlının üzerine döküyorum. Ve eşit bir şekilde yayarak düzeltiyorum. Bu arada 60 gram beyaz çikolatayı benmari usulü erittim ve bir sıkma torbasına aldım. Tatlının üzerindeki sos soğumadan sıcak çikolatayı aynen videoda gördüğünüz gibi üzerine sıkıyorum. Ve daha sonra bir kürdanla şekil veriyorum.
Ve şeklini de verdikten sonra borcamı en az 4 saat bekletmek üzere buzdolabına kaldırıyorum. Evet, borcamı yaklaşık 4 saat kadar buzdolabında beklettim. Şimdi dilimlerken üzerindeki çikolataların çatlamaması için bıçağımı her defasında kaynar suya batırıp çıkartarak bir peçete ile kuruladıktan sonra kare dilimler şeklinde kesiyorum. Ben bu şekilde üzerine desen verdim. Fakat sizler hiç çikolata kullanmadan sadece sosunu dökerek bırakabilirsiniz de. Evet, tatlıyı kare dilimler şeklinde kestikten sonra hemen bir dilim çıkartarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü harika oldu. Lezzeti ise bütün samimiyetimle hiç abartmadan söylüyorum ki çok hafif ve şahane oldu gerçekten. O yüzden bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla ve mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve ben eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.